Herkese selamlar. Yeni bir videodayız. Dekoraks Akordeon Kapı'dan ben Yalçın Şahin. Bizim normal standart on iki milim panel kalınlığı olan akordeon kapımızın montajı yapıldıktan sonra kilit karşılığının e, tam ayarlanmasını pratik bir şekilde göstereceğim. Şimdi e, bizim bu kapımızın kilit kısmı ve kilit karşılığı bu şekilde karşı U'nun içine takılıyor. Bunu çok pratik bir şekilde şöyle tarif edebilirim. Öncelikle bizim kapımızda kilidimizin daha önceki başka videolarda da göstermiştim. Açık olan hali budur. Kilit bu kadar oynar. Bu açık kilittir. Anahtarımızı dik olarak istediğimiz taraftan e, takabiliyoruz. İçerisi dışarısı yok bu akordeon kapılarımızın. Sağ solu da yok. Montaj sırasında istediğimiz yöne göre çevirebiliyoruz. Bunu taktıktan sonra şöyle yarım tur çevirdiğimizde bakın dil oynamıyor. Dolayısıyla bu kilitli pozisyondur. Şöyle hafif çeyrek tur bile çevirsek bakın kilidimiz açıldı. Bu şekilde karşı tarafa oturtturuyoruz ve şu doğrultuda çok zorlamadan yaptık, çevirdikten sonra bakın kilitlendi. Şöyle azıcık çeyrek tur çevirsek kilidimiz açıldı. Şöyle hafif basıp açtığımızda açılıyor. Şimdi bu kilit karşılığının montajdan sonra takılması, bu yan U'yu vidalamadan önce uç taraflarından e, bu parçamızı, kilit karşılığını bu şekilde e, kancası yukarı bakacak şekilde geçiriyoruz. Bu yukarı aşağı oynar. Bunun yeri noktasını deneme yanılma yoluyla yapmaktansa şudur. Şimdi burada gördüğünüz e, kilit boşluğunun bakın alt e, kısmı var. Yani şurası, şu boşluğun alt kısmı, e, şu noktası gördüğünüz gibi, hatta bakın buradan e, çizmişim tam şurasını. Buradaki ağız boşluğunun alt kısmı. Bu alt kısımdan, bu ağız boşluğunun alt kısmından buradan kurşun kalemle çizdim. Karşı tarafta U'nun tam karşılığını gelen noktasını çiziyorum. Üst çizgi ve onun yarım santim altına ikinci bir çizgi atmışım. Gördüğünüz gibi alttaki çizgi burada gördüğünüz gibi bu kilit karşılığının deliğinin orta noktası, yani vida merkezi bu şekilde olursa tam bu karşılamış olur. Çok deneme yanılma yoluyla montaj sırasında ve sonrasında uğraşmanıza gerek yok. Herkese tekrar selamlar. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.